4 parsel, 32 parsel, 5 parsel, 27 ve 4 parselden oluşan 550 dönüm arazi üzerine kurulmuştur. Komşumuz Kocataş, bir sırtımız bentlere bağlanmış, dere yatağından alındı, en tepesi boğazı gören bir bölgeye sahiptir. Nüfus sayımız 22 bin. Genelde bölgemizde iki tane kooperatif kurulmuştur. Biri 32 parsel ve 32 parsel Sarıyer'de ilk kurulan kooperatiftir. Süreci de bize hepimiz uyuyorduk. Başımıza gelmediği için Derbent'i uzaktan dinliyorduk. Ama bize bir sabah evimize tapu tahsislerimizin iptal edildiğini ve Ercimisliler gelince başımız tabii ki tutuştu. Hemen kooperatifimizi kurduk. 32 parselin toplam 97 tane üyesi vardır. Onun akabinde 4 parselde kooperatifimizi kurduk. Onun da üye sayısı 450 tanedir. Biz Kazım Karabekir olarak diyoruz ki yarın geç olmadan harekete geçelim. 2981 sayılı kanundan doğan haklarımızı koruyalım. Bu mahallelerin dünü de, bugünü de, yarın da biz olmalıyız. Sakin, yarın da biz olmalıyız. Bugün yaşadığımız bölgenin sermayelere kesinlikle rant vermemeliyiz. Ve diyoruz ki gün birlik ve birlikte olma zamanıdır. Teşekkür ederim.